Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Hidayet Emre ile beraber korkunç bir video çekeceğiz.
Tek telefon kapat.
Çünkü ormandayız. Bir ihbar aldık. Cin, tövbe estağfurullah ama cinli minni diyorlar işte. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayacağız. Gördüğünüz gibi orman. Hidayet Emre. Arkadaşlar video like atın, abone olun Hidayet Emre. Hadi gidelim. Beyler. Arkadaşlar şurada. Gidelim. Sesi duyuyor mu? Bu ne? Lan.
O ne?
Lan ilahi açıldı, tövbe estağfurullah. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Allah Allah. Tövbe estağfurullah arkadaşlar.
O ne?
Bir şey, bir dakika. Bir hareketlenme var.
O, o ne?
Abi ilahi açtı biri. O ne? Oha! Arkadaşlar geliyor. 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 Kaç. İbo kaç. Kaç kaç. Geliyor arkadaşlar. Hayır. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Bismillahirrahmanirrahim.